Kütahya'yı tercih ettiniz ve kazandınız. Arkadaşlar şu an şehirler arası Kütahya otogarındayız. Kendi arabanızla gelmeyecekseniz eğer muhtemelen burada herhangi bir otobüs firmasından inip tam şu arkadaşların yaptığı gibi ne yapacağınızı bilmeyeceksiniz. Bu video tam size göre çünkü bugün size rehber niteliğinde bir video çekmeye çalışacağım. Otogardan şehir merkezine, şehir merkezinden de kampüse, kampüs içerisinde yurtlara veya kendi fakültenizi bulmanız için gerekli olan her şeyi size bu videoda anlatmaya çalışacağım. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi otobüsten indiniz ve buraya geldiniz. Bu büfeden e, tek kullanımlık otobüs biletinizi alıyorsunuz. Sonra birazdan göstereceğimiz hatta binip üniversiteye gidiyorsunuz. E, bunların neredeyse her biri şehrin içerisine gidiyor. Ama sizin üniversiteye gitmek için kullanacağınız hat yedi A, yedi slash A olarak geçiyor. yedi A'ya bineceksiniz. O doğruca yani şehrin içerisinden geçiyor, sonra üniversiteye doğru gidiyor. Yani bu otobüslerle sizin daha çok anılarınız olacak. Otobüslerle ilgili durumu size daha çok, daha rahat bir şekilde anlatabileceğim bir yer var. O da kampüs. Arkadaşlar bineceğiniz otobüs yedi A. Bakın burada yedi A yazıyor yukarıda. Sizin bineceğiniz otobüs bu. Buna biniyorsunuz. Sonra kendinizi direkt kampüste buluyorsunuz. Otogardan bindik. Hiç inmeden buraya kadar geldik. Devlet yurdunda yani K Y K'da barınmak isteyenler için ilk inecekleri durak burası. Dumlupınar K Y K yurdu. Bunlardan çok var burada bu arada. Hem de çok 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 var yani. Dediğim gibi işte burada ineceksiniz. Kampüsün içerisinde üç tane kız yurdu var. İkisi devletin, bir tanesi özel. Hüsnü Özyeğin özel ya da yarı özel, tam olarak bilmiyorum. Ama Zafertepe de var. Orası da K Y K yurdu. Arkadaşlarımdan duyduğuma göre en güzel, en iyi K Y K yurdu Dumlupınar'mış, bilginize. Şimdi gezeceğiz, birkaç yeri daha göstereceğiz size. Dumlupınar Kız Öğrenci Yurdu arkadaşlar. Oradan çıktıktan sonra geliyorsunuz. Eğer merkeze gitmek istiyorsanız buradan otobüsler kalkıyor. Burası otobüs durağı. Burası BESYO, yani Spor Bilimleri Fakültesi orası.
Besyocular, Besyocu arkadaşlar oraya gidecekler. Şu sol taraftaki de tıp fakültesi. Tıp fakültesine gelen arkadaşlar da yine son durakta iniyorlar ve oraya yürüyorlar. Orası tıp fakültesi. Bunlar daha yeni yapıldılar. Bizim ilk senemizde yoktu. Zafertepe Kız Öğrenci Yurdu'na geldik işte. Yani az önce de söyledim, diğer yurtta da sokak köpeği burada çok fazla var. Dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bakın yurdun içerisinde bir sürü var. Muhtemelen on on beş tane daha vardır. Şimdi arkadaşlar Hüsnü Özyeğin'e geldik. Az önce bahsetmiştim. Burası özel mi, yarı özel mi tam olarak bilmiyorum. Ama devlet yurdu değil bildiğim kadarıyla. Yani hayvanlar burada, burada, orada. Ya şimdi okey, her şey güzel. Yaz ayı falan. Problem değil. Ama kışın bu hayvanlar sokakta aç bir halde, yani aç bir şekilde. Özellikle bu online eğitim döneminde okulda öğrenci de olmadığı için yemekhanede yemek de yoktu, yemek kartı da yoktu. Bu hayvanları işte hayvanseverler beslemeye çalışıyordu. Ya ben çok da iyi şartlar altında burada yaşadıklarını düşünmüyorum bu hayvanların. Ve e, ben iki bin on dokuzda birinci sınıfa geldiğimde burada köpek sayısı çok azdı şimdiye oranla. Ama şu an burada gırla köpek var. Hayvanlar çok fazla. Muhtemelen şehrin içerisinde gezdiğinizde de göreceksiniz. Şehrin içerisinde de çok fazla var. Burada da çok fazla var. Burası amfiteyatro. Hüsnü Özyeğin yurdunun tam karşısında. Burada bazı etkinlikler oluyor. İşte konserler vesaire veriliyor burada. Sonra bakın şu hemen karşısı Yabancı Diller Yüksekokulu. Onun arkasında İlahiyat Fakültesi var. Şu karşıda kubbeli olan yer Bedesten. Orada yemek yiyoruz. Öğle yemeklerimizi orada yiyoruz. Onun önünde A T M'ler var. Şurada mavi çatılı bir yer var. Orası olimpik yüzme havuzu. Aynı zamanda spor salonu var içerisinde. Spora gidebiliyorsunuz. Onun yanındaki şu karşıdaki bina Güzel Sanatlar Fakültesi. Kampüs çok büyük olduğu için tam anlamıyla nereden başlayıp nereye anlatacağımı çok fazla bilmiyorum. Fazla da zamanımız yok. Elimden geldiğince size bir şekilde kampüsü anlatmaya çalışacağım. Özellikle işte daha çok ilk etapta bilmeniz gereken yerleri söyleyeceğim size. Kampüsün içerisinde üç tane büyük göl var. Aslında göl sayısı çok daha fazla ama üç tanesi kullanılabilir. Yani buraya gelip oturabilirsiniz gölete. Bir tanesi bu. Gayet güzel. Bunun hemen sol tarafında çok yakınında bir tane daha var. Orası birazcık daha böyle sazlık bir alan ama müsilajla vesaire kaplandığı için çok da orayı göstermek istemedim. Burası da hemen Yabancı Diller Yüksekokulu'nun karşısında bir tane cami var. Burada on beş Temmuz Şehitler Parkı olarak geçiyor. Bu da caminin dibinde işte. Burada bir sürü, nasıl söyleyeyim size, çam ağaçları var. Çam ağaçlarının dibine geçip oturabilirsiniz. Bu gölete karşısına gelip arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Yani işte var yani. Kullanın, gelin. Biz kullanmadık, siz kullanın. <laughs> Arkadaşlar söylediğim gibi kampüsün içerisi büyük. Yeşillik alan fazla. Göletler var. Değerlendirmek sizin elinizde. Arkadaşlarınızla gelip burada çimenlerde uzanıp sohbet edebilirsiniz. Gitarınızı alıp gelip hani şarkılar söyleyebilirsiniz. Göletin kenarında piknik de yapabilirsiniz. Kahve de içebilirsiniz. Göletin kenarlarında kafeler var. Oraya gelip orada da oturabilirsiniz. Yani her şey size kalmış. Biz çok fazla gelip buraları değerlendirmedik ama değerlendirip değerlendirmemek sizin elinizde. Bak bir de şu var mesela. Üniversitenin yani kampüsün içerisinde sosyal etkinlik çok fazla yok. İlk geldiniz bir iki hafta, bir veya ikinci haftanın içerisinde oryantasyon olacak. Size tavsiyem mutlaka ama mutlaka öğrenmek istediğiniz dans olur, dans kulübüne gidin. Amerikan futbolu öğrenmek istiyorsunuzdur. Amerikan futbolu yapmak istiyorsunuzdur. Amerikan futbolu kulübüne yazılın. Satranç olur, satrança yazılın. Sinema olur, sinemaya yazılın. Fotoğrafçılık olur, fotoğrafçılık kulübüne kaydolun. Yani mutlaka Kütahya'nın içerisinde birkaç tane kulübe kaydolun ve aktif olarak oraya devam edin. Çünkü yapabilecek çok fazla bir şey yok. Emin olun. Etkinliklerin birçoğu kulüpler arasında dönüyor. Okulun düzenlediği ve yani çok da güzel olabilecek fazla bir etkinlik yok. Hani benden söylemesi. Onun haricinde dediğim gibi kampüsün içerisinde değerlendirmek tam anlamıyla size kalmış bir şey. Burası tırmanma duvarı. Dağcılık kulübüne yazılan arkadaşlar gelip burada antrenman yapacaklar, yapıyorlar yani. Şu an gördüğünüz yer bu tırmanma duvarının önü. Burada işte dediğim o ilk haftalarda yapılacak olan oryantasyon etkinlikleri oluyor. Mesela şu karşılarda kulüplerin standları oluyor. Böyle karşılıklı standlarını açıyorlar. Siz de işte geliyorsunuz istediklerinizi, hoşunuza gidenleri kaydoluyorsunuz. Şu an Belediyesi'nin önündeyiz. Ee, burada yemekhane var. Yani buranın alt katında yemek yiyoruz. Aynı zamanda içeride şok market var. Kuaför var, çiğ köfteci var. Halkbank'ın bilmem bir şeysi var. Tam olarak ne olduğunu çözemedim.
Ana bu sakat mı lan? Sakat bu.
Size bütün fakültelerin yerlerini göstereceğimi söylemiştim ama çok vaktim olmadığına ufak bir kampüs turu gibi ve temel olarak bilmeniz gerekenleri anlattım. Onları bilmeniz gerektiğini düşünüyordum. Çünkü ilk geldiğimde ben bunları bilmiyordum. Birazcık zor olmuştu benim için. Sizin en azından ilk gününüzü daha kolaylaştırmak açısından. Ki zaten ben gelmeden önce YouTube'dan araştırmıştım. Bir tane YouTuber vardı. Abdüş, Abdüş müydü neydi? Bir tane çocuk vardı. Buradan çok teşekkür ederim ona. İlk sen onun videosunu izleyerek size gösterdiğim otogardaki o tek kullanımlık bilet alım yerini ondan gördüm. Ve onun iki tane al demesiyle iki tane aldım ki iyi ki de iki tane almışım. Geldiğimde bu evrakların tamamlanması gerekiyordu yurt için. Yurtta kalacaktım ilk geldiğimde. Bir de geri dönüşü vardı yani. O O açıdan iyi oldu yani. Otobüsle geri dönmem gerekiyordu. O yüzden iki tane aldırması iyi oldu. Şimdi size söylemem gereken birkaç şey var. Öncelikle videoda size köpeklerin kampüsü içerisinde ve şehir içerisinde çok fazla olduğunu söyledim. Yani bu benim hayvan düşmanlığından kaynaklanan bir şey değil. Ben hayvan düşmanı değilim. Ben de çok fazla hayvan seviyorum. Özellikle köpekleri Kütahya'ya gelmeden önce çok severdim. Kütahya'ya geldikten sonra bu sevgim birazcık azaldı. Ki eğer gelip görürseniz siz de bunu fark edersiniz. Çünkü hayvanların burada bir suçu yok ama yani çok fazla kalabalıklar. Çok fazla. Ama bunun birazcık önünün alınması gerekiyor ya da doğru düzgün bir yerde bakılması gerekiyor. Evet, hayvan olsun, hiç mi hayvansız yaşayalım? Hayır, hayvan sevelim. Köpekleri sevelim mesela ama bu kadar da çok fazla olmasın. Çünkü ben kız arkadaşımı bazı zamanlar yurda bırakırken saldırısına uğruyorduk. Yani yirmi beş otuz tane köpeğin. Hani kızlar bu sefer hadi ben vardım yanında. Ben olmasaydım korkacaktı yani. Bununla siz de karşılaşacaksınız. Ben sadece burada videoda bunu söylemek istedim. Başıboş, serbest bırakılmış, kontrolsüz bir şekilde yani kontrol edilmeyen köpek sayısı Kütahya'da çok fazla. İlk geldiğim sene bu kadar yoktu. Her sene iki katı iki katı artıyor. Her sene sayısı çok da fazla artıyor. Geldiğinizde göreceksiniz. Bunun kontrol altına alınması, alınması gerekiyor profesyonel bir şekilde. Nasıl olur o artık beni ilgilendirmiyor. Orası bununla ilgili gerekli adımları, kararları alan artık kurumdur, kuruluştur, dernektir. Onları bağlıyor. Şimdi şöyle bir özet geçeceğim size. Otogardan bindiniz, geldiniz. Eğer erkekseniz arkadaşlar e, otobüs şoförüne mutlaka söyleyin. Emine Gülbahar Hatun yurdunda veya Hazar Dinare'de kalacaksınız muhtemelen. O kampüsün içerisinde değil. Kampüsten biraz uzak. Ama kampüsün içerisine gelip kampüsün içerisine girerek İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin önünde inebilirsiniz. Güvenlikten geçtikten sonra karşıdaki durakta bekleyebilirsiniz. Oradan yurtların oraya, erkek yurtların oraya giden otobüs hattı var. Eğer çalışıyorsa ona binebilirsiniz, öyle gidebilirsiniz. Ya da yol boyu yürürsünüz, size kalmış. Kızların yurdunu göstermeye çalıştığım videoda gösterdim. Onun haricinde almanız gereken, tamamlamanız gereken evraklar var arkadaşlar. Bu yurttan yurda farklılık gösterebilir ama birçok yurtta, yani çoğu yurtta aynı evraklardır. Bunların en iyi şekilde listesini alabilmeniz için yurt müdürlüğünüzü arayın. Yurt müdürlüğünüzden bunu öğrenebilirsiniz. İşte kimlik fotokopisidir vesaire vesaire, tam bilmiyorum şu an. Eğer bulursam ekrana koyarım zaten. Evraklarınızı tamamlamadan gelmeyin. Yani bir daha merkeze inmek zorunda kalacaksınız. Yarım saat uzaklıkta kampüsle merkez. Burası bu arada merkez kampüs. Aynı zamanda Germiyan kampüs var. O da şehrin diğer ucunda. Şimdi arkadaşlar ilk önce fakültelerin sırasından bahsedeyim. Giriyorsunuz. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İ B F. Sonra e, kütüphane, Fen Edebiyat, Mühendislik, Güzel Sanatlar Fakültesi ve aynı zamanda Eğitim Fakültesi, Olimpik Havuz, Besyo, Kız Yurdu, tıp. Sıralama aslında böyle. Sonra size söylemem gereken bir şey daha var. Otobüslerle ilgili. Şehrin otobüs hatlarıyla ilgili büyük problem var. Özellikle kampüste. Yani buradan şehre giderken de gelirken de arkadaşlar çok büyük problem. Kışın ortasında, yağmurda, çamurda, belki ayaklarınız ıslandı. Belki de hastasınız.
Dakikalar yani yarım saatten daha fazla. Bazen kırk beş dakika falan otobüs beklediğimi biliyorum. Arkadaşlarımla birlikte. Gelmiyorlar. Geldiklerinde karşılaştığınız manzara altmış kişiyle birlikte aynı otobüse biniyorsunuz. Ayakta tıklım tıkış gidiyorsunuz. Eğer şehrin merkezinde otobüsün ilk kalktığı durağa çok yakın bir yerde oturmuyorsanız yani muhtemelen ayakta gideceksiniz ve otobüs kaçırma riskiniz de fazla yani. Otobüsler bazen durmuyor. O kadar dolu oluyor ki. Kampüsten gidecekken de arkadaşlar kışın falan gerçekten rezillik biliyor musunuz? Geliyorlar, dolu geliyorlar. Bir anda altmış kişiyle, altmış beş kişiyle, bazen yetmiş kişiyle aynı otobüse biniyorsunuz. Tıklım tıkış gidiyorsunuz. Ve geç geliyorlar bilerek dolu dolu gitmek için. Eğer ki oturarak gitmek istiyorsanız ilk durağa yürümeniz gerekiyor. Ya ilk durağa ya da ilk iki durağa, üç durağa yürümeniz gerekiyor ki sizinle birlikte bunu yapan çok kişi var. Özellikle biz İ B F'deki arkadaşlar genelde zaten üç dört tane otobüs kaçıyor yani. Gidiyor, dolu geçiyor, size gelmiyor. Biz de mecbur yürüyoruz. Uzak ya, mesafe bir kilometre falan vardır herhalde. Belki de daha fazladır birazcık. Belki de bir kilometreye yakındır bilmiyorum ama yürüyoruz yani. Gerek yok aslında ama yürüyoruz, yürüttürüyorlar, yürütüyorlar. Otobüs hatları Kütahya'nın gerçekten rezalet içerisinde. Onun haricinde vaktinizin çoğunu kafelerde oturarak geçirmeyin. Saatlerce okey oynamayın. Arkadaşlarınızla lak lak yapmayın. Onun da onun da ihtiyacı var tabii ki. Gidin onu da yapın ama bence etkinliklerle doldurmaya çalışın. Burası etkinlik açısından kıt bir şehir zaten. Nasıl diyeyim? Kulüplerinizde etkin olmaya çalışın. Kulüplerinizde etkili olmaya çalışın. Sonrasında işte yürüyüş etkinlikleri vesaire oluyor. Oralara katılın. Çünkü size network sağlar. Atıyorum valilikten de yürüyüşe gelen insanlar var. Ya da belediyeden de çalışanlardan da yürüyüş, yürüyüşe gelenler var. Akademisyenlerden de yürüyüşe gelenler var. Farklı arkadaşlarınızdan da yürüyüşe gelenler var. Yürüyüşlere katılın, gezin. Yani bunlar sizin için artı olur. O insanlarla sohbet etmiş olursunuz. Bir şeyler alırsınız onlardan. Onun haricinde emlak. Ev kiralar yani hak etmediği derecede yüksek. Yani şu an beş bin liraya yakın falandı ortalama bir yerde ev. Ki evlerde zaten kağıttan duvarları var. Daire yan taraftan birisi öksürse siz duyabiliyorsunuz kendi dairenizden. Kız arkadaşlarıma ev konusunda söylemek istediğim bir şey var. Ev tutacaksanız eğer ailenizden birisi iletişime geçebiliyorsa onlar iletişime geçsin. Yakın bir arkadaşınız varsa yanınızda onu götürün. Ya da o direkt iletişimi sağlasın, aradaki iletişimi o yapsın. Bunun sebebi ben ve çevremden birkaç arkadaşımın da şahit olduğu gibi emlakçıların farklı yaklaşımları oluyorlar. Yakışmayacak bir şekilde. Rahatsızlık verirler. Gerçekten burada emlakçılar başta olmak üzere bu şehrin esnafına mümkün olduğunca işinizin düşmemesine dikkat edin. Emin olun dediklerimi iyi anlayacaksınız. Ben sizi buradan soğutmak için konuşmuyorum bunları. Gerçekleri söylemek istiyorum. dört yıl boyunca gözlemlediklerimi, arkadaşlarımın gözlemlediklerini, onlardan duyduklarımı söylemeye çalışıyorum. Emlakçılar hepsini tenzih ediyorum. Hepsi değil tabii ki. Birçoğu ama yani yarısından fazlası emin olun size o niyetle, o şekilde yaklaşmaya çalışacaktır. Mümkün olduğunca ailenizden birisi bu işi halletmeye çalışsın. O da yoksa yakın veya güvendiğiniz bir insanla birlikte gidin. Bir erkek mecbur yani maalesef ki bir erkek olsun yanınızda. Esnaf konusuna yani esnafa her türlü işiniz düşecek ama yani esnaf sonuçta berbat. Esnaflar gerçekten dini var imanı yok. Sizi uğraştırırlar biraz. Söylemek istediğim birkaç şey daha var. Öncelikle hava koşulları. Kütahya'nın havası gerçekten çok dengesiz. Geldiğinizde mutlaka kalın kıyafetler getirin buraya. Gün içerisinde bazen sıcak oluyor. Bir anda soğuk oluyor. Yağmur yağıyor, kar yağıyor, güneş açıyor falan.
Dengesiz yani hasta, hasta olabilirsiniz burada. Yani hasta olma olasılığınız çok daha fazla. Kışın çetin geçiyor, soğuk geçiyor. Kışın mutlaka kalın kıyafetleriniz olsun. Onun haricinde akademisyenlerle ilgili söylemem gereken birkaç şey var. Kendi fakültemde ders aldığım hocalarla ilgili bazı gözlemlerim var. Onları söyleyeceğim size. Burası üniversitemiz bizim bir defa yani kötü bir üniversite değil. Kampüs açısından büyük bir kampüs. Öğrenciler birazcık kalite açısından çok fazla bizim en azından bölümümüzde idealleri olan, akademik açıdan başarı isteyen insanlar değillerdi. Yani hocalar da, burası bir taşra üniversitesi sonuç itibariyle Kütahya'da taşra kenti. Burada tabii ki de çok kaliteli insanlar da var ama aynı zamanda bir sürü basiretsiz akademisyen de var. Ne bileyim, öğrencisine farklı gözle bakan, onlara yazan, onların üstünden farklı istekleri olan insanlar da var yani. Bunlara denk de geldik. Mesela bazıları var, nasıl söyleyeyim size, sizi notunuzdan o kadar eminsiniz ki nottan emin olmanıza rağmen sizi geçirmiyorlar. Bilerek büte bırakıyorlar. Bilerek yaz okuluna bırakıyorlar ki üzerinizden bir gelir sağlamaya çalışacaklar. Bunu yaşadıkça göreceksiniz. Söylediğim şeylerin haklı olduğunu gerçekten yaşadıkça göreceksiniz. Ama tabii bazı hocalarımız da var ki gerçekten elmas gibi. Yani eğer idealleriniz, hayalleriniz akademi yönünde veya işte farklı açıdan da olsa gerçekten bir şeyler istiyorsanız o insanları bulun ve o insanlara sıkı sıkıya sarılın. Diğer hocalar sizi koyun sürüsünden farksız görecekler. İşte yaz okulu gelsin, ne bileyim derler yani arabasını değiştirmek istiyor falan gibi. Yani aslında bunları yaşadım ben. Üniversiteye gelmeden önce burada bunların bir olanağı olduğunu düşünmüyordum. O üniversiteye geldim ve yaşadıkça bunu fark ettim ki gerçekten bazı hocalar var, sizi bırakmak için elinden geleni yapıyorlar. Derste sürekli siyaset yapıyorlar. E, kendi ideolojilerini empoze etmeye çalışıyorlar. Dersin konusu o olmasa bile bambaşka bir şey ama siyasetle ilgili bir şeyler yapıyorlar, anlatıyorlar yani. Dediğim gibi birkaç tane gerçekten kallavi, kaliteli hocalarınız olacak, akademisyenler olacak. Onları zaten anlarsınız. Size yakın gelen, sizin ona, yani size iyi gelen hocalara derslerine ilgi gösterin. O insanlara ders haricinde de sohbet edin. O insanlarla e, iletişiminizi kesmemeye çalışın. Yani diğer hocalardan ziyade onlara daha çok ağırlık gösterin. Onlar size bir şeyler katacak. Görüş, yani bakış açınızı değiştirecek insanlar. Onun haricinde söylemem gereken başka şeyler kaldı mı bilmiyorum. Yani aklınızda soru işaretleri olursa yorumlara yazın ya da Instagram hesabımı bırakacağım. Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. Ben burada okulumu, yani mezun olduğum okulumu, bu sene mezunum, mezun öğrenciyim. Mezun olduğum okulumu size kötülemek değil benim kastım. Allayıp pullamak da değil. Benim kastım okulun potansiyelini ve gerçekliklerini söylemek. Kampüs güzel, içi boş. Okey, doğal olarak güzellikleri var. Doğal güzellikler var, göletleri vesaire, ıvırı zıvırı var. Arazi olarak da geniş bir yer ama içi boş. Etkinlik olarak çok da böyle bir etkinlik yok. Ya da biz mi fark edemedik bilmiyorum ama yoktu yani. Sadece ben de değil. Neredeyse herkes aynı şeyi söyleyecektir size. Çok kaliteli hocalar da var ama aynı zamanda kalitesiz olanlar da var. Hayat yani aslında burada hayat. Liseden çıktınız geldiniz. Emin olun lise ortamıyla burayı kıyaslamayın. Lisede Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir müfredatı vardır. Dersler o sırayla gider. Hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Genelde belli şeyler anlatılmak istenir. Burada her hoca kendisi bir lise gibi düşünün yani. Burada her hoca kendisi bir lise gibi. Hepsine Hepsine bir uyum sağlamanız gerekiyor. Yani dilim döndüğünce anlatabildiklerimi anlatmaya çalıştım, gösterebildiklerimi göstermeye çalıştım. Bu video buraya kadar. Aklınızda soru işaretleri varsa, sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dileyen Instagram hesabıma da mesaj atabilir. Hepinize geri dönüş yaparım. Sorularınızı yanıtlarım. Onun haricinde bu kadar yani bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmak, yorum atmak, videoyu beğenmek sizin tercihinize kalmış. Ben elimden geldiğince size kampüsü, fakülteleri, şehri anlatmaya, dilim döndüğünce söylemeye çalıştım. Böyle yani bu kadar. Eğitim, öğretim hayatınız boyunca size başarılar diliyorum. Mümkün olduğunca sosyal aktivitelere katılmaya çalışın. Bu şehre bir şans verin, sevmeye çalışın. İlk geldiğinizde muhtemelen çok da kanınız ısınmayacak. Olumsuzluklara rağmen şehrinizi, üniversitenizi, hocalarınızı, arkadaşlarınızı sevmeye ve onlarla bol bol vakit geçirmeye çalışın. Çünkü biz pandemi ve deprem öğrencileriyiz. Birinci sınıfa geldik. İlk dönemden sonra iki yıl pandemi oldu. İki, üçüncü sınıfta geldik. Üçüncü sınıfın e, ilk dönemi ve ikinci dönemi okuldaydık. Zaten sadece bir o arada okuyabildik. Dördüncü sınıfta ilk dönem okuyabildik. İkinci dönem deprem oldu. Yine uzaktan eğitim vesaire derken biz arkadaşlarımızla çok e, güzel vakit geçirebilecekken arkadaşlarımızla fazla vakit geçiremedik. Umarım sizin hayatınızda, sizin eğitim öğretim hayatınızda böyle şeyler olmaz. Tam anlamıyla dört yıllık veya iki yıllık bir üniversite hayatı geçirirsiniz. Bu süre zarfı içerisinde sevin, sevilin. <laughs> Değer verin. Bugünlerin gerçekten kıymetini bilin. <laughs> Söylenirdi ama bunu söyleyeceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Gerçekten. Umarım dolu dolu bir dört yıl geçirirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.